Merhaba arkadaşlar. 100 abone hedefimize ulaştık. Gelecekteki hedefimiz 1000 abone arkadaşlar. İlk başta hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizin sayenizde daha çok büyüdük ve daha çok büyüyeceğiz. İlk başta biz bu kanalı eğlenmek için açmıştık ama sizin ilginizi görünce daha çok heyecanlandık ve daha fazla video paylaştık. Kardeşim de videolarımıza renk kattı ve şu anda renk katmaya devam ediyor. Dayanamadığı için pastayı bitiriyor mesela. Neyse arkadaşlar, kardeşim şu an fazla dayanamayacağı için biz pastayı keselim. Şimdi kardeşim mumları üfleyecek. Kardeşim üflemeye başladı. Hadi üfle. Devam et. Yağmur, sen de üfle şimdi de. Ay, düşecek çocuk. Şimdi arkadaşlar pastamızı keselim.
Başlat.
Şimdi pastamızı kesiyoruz arkadaşlar. Evet. Tekrardan hepinize çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum, daha fazla yerlere gidebileceğiz arkadaşlar. İlginiz için çok teşekkür ederiz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.